kuzenin. oğlu yapıyorsunuz galiba. Hepimizin e, besin kaynağı, ana besin kaynağı olan ekmekten bugün bir anti aging, bir gençlik iksiri bakım yapacağız. Bu bakımda neler var? Tabii ki hepimizin evinde olan ve maalesef e, çok kıymetini bilmeden e, tükettiğimiz en büyük nimet olan ekmeğimiz var. Biz bir dilim bayat ekmekten bir bakım yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane bayat ekmeğimizin içini alıyoruz. Bu beyaz ekmek olabilir, yulaf ekmeği olabilir, kepekli olabilir. Bir ekmek içinin içine bir tane bir yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz. Mümkün mertebe yoğurdun suyunu kullanalım ve bir tatlı kaşığı hepimizin evinde kahvaltıda kullandığımız yer fıstığı ezmesi. Çok değerli bir besin maddesi olması haricinde cilt içinde çok çok değerli bir e, malzemedir bizim için. Yarım yumurta akı. çok değerli zeytinyağımızdan bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Ve şu an mevsim itibariyle yararları saymakla bitmeyecek nar suyu. Yaklaşık yarım kahve fincanı kadar nar suyumuzu ekleyip ana malzememizin ee, şeyini hazırlamış oluyoruz. Kek hamurundan biraz daha yoğun olacak şekilde karıştıracak olursak öyle bir bazı elde etmiş olacağız. Ve bununla cildimizi temizledikten sonra cildimize bir maske uygulayacağız. Bunu cildimize 15-20 dakika tutmamız halinde. Yeter ki üşenmeyin. Bunun faydasını görün. İnanıyorum ki bayatlamış ekmeklerinizi bu şekilde her daim Değerlendireceksiniz. Hem genç kalacaksınız, hem bütçeye, ekonomiye katkıda bulunmuş olacaksınız. <laughs> Evet, temizlemiş olduğumuz cildimize şimdi uygulamamızı yapıyoruz. Bunu evde gazlı bezle uygulamanız zor olabilir. Direkt cildinize sürüp 15-20 dakika bekletmeniz de çok büyük bir yarar olacak. Nasılsınız Erol Bey? İyi, memnunum hayatımda. Biz mikro bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışma 10 seansta cildi 5 yaş gençleştiren bir uygulama. Ee, mikro akımla hücreyi uyarıp kas siflerinin kısalmasını ve dolayısıyla e, cildin çok uzun süreli yani 5 yaş gibi bir gençlik oluşturmakta 10 seansta. Kutsal bir olay biliyorsunuz şey ekmek. Yani onu o kadar güzel kullanıyorlar ki yani incanım hiç onun kutsallığını temadi ettiriyor, devam ettiriyorlar. Yani onun yararlılığı yalnız bir diye girip de oradan işte vücudumuzu koordine eden bütün enzimlerin de alınmış su, bu suyu onu aşan bir dokunuşu var. Çok güzel bir terkiplemesi var. Bunu yani geliyorum sıklıkla İnca Hanım'a. Belli bir yaştan sonra vücudun ondan sonra yani daha doğrusu karoserin yani kaputun eskime hızı artıyor, hızlanıyor. Onu durduruyor yani. İnci en büyük özelliği o. Bir okos bir de pokos tamam bitti. Yani olay en güzel şeklini alıyor.